1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa 129 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 129. Ulaşımdaki gelişmişlik toplumsal kalkınmanın göstergesi midir? Açıklayınız. Cevap: İnsanların ulaşım ihtiyacı özgürlük hakları arasında yer almaktadır. Seyahat etme özgürlüğünün güvenilir, ucuz ve hızlı bir şekilde gerçekleştirilmesi devletin en asli görevlerinden biri olarak yapılmalıdır. Bu nedenle devlet ulaşımın gelişmesi için gerekli projeler üretir ve yatırımlar yapar. Ulaşımın gelişmesi zamandan, enerjiden tasarruf anlamına gelir. Zamandan tasarruf etmek iş gücünün artması anlamına gelmektedir. Sağlıklı bir toplum içinde insanlar müreffeh bir hayat yaşarlar. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları T. C. İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa 129 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.